Aa, beyefendi, makineme ne oldu?
Hanımefendiciğim, makinenizin rezistansını kireç bağlamış.
Peki şimdi ne yapmalıyım?
Üstelik makinenizin motorunu da yakmışsınız.
Ama daha taksitlerini ödemedim. Beyim çok kızacak.
O zaman kullan şu kireç önleyiciyi arkadaşım. Kullan şunu ya. Kullan ya.
Kullanıyorum ama.
Ne kullanıyorsun abla? Makine öldü, makine gitti, makine nanay. Yeni makine alacaksın.
Çüş.
Bu ne? Bu ne? Açıyorum bakıyorum rezistansın haline. Rezistansın haline bak. Bu ne? Her yer kireç. Her yer kireç. Kullan şu kireç önleyiciyi ya. Bu zor bir şey mi ya?
Kullanıyorum ama. Kullanıyorum.
Açacaksın şuraya dökeceksin. Dökeceğim buraya kireç çözücüyü. Kullan artık şunu ya. Bana ömrümün hepsinde rezistans kazıttırdın ya. Ömrümün hepsinde rezistans kazıdım ben ya. Kullan artık şunu ya.
Kullanıyorum ama.
Ya ablacığım, bu bana getirdiğin dördüncü makine. Bundan önceki dört tanesi de böyle kireç bağladı. Bana geliyor reklam ajansından teklifler. Ben de meyve suyu reklamı falan zannediyorum. Geliyorum. Yine senin makinen. Hepsi de senin makinen ya. Kullan şu kireç önleyiciyi ya.
Kullanıyorum ama.
Kullanmıyorsun ablacığım, rezistansın haline bak. Bu ne? Her yer kireç.
Tamam, artık kullanacağım.
Ha şunu bileydim baştan. Kullan şu kireç önleyiciyi ya. Benim ömrümün hepsinde rezistans kazıttınız bana ya. Sapıklar. Bir de makinenin rezistansını, kireçini yeni moda çıktı artık. Makinenin motorunu da yaktın. Hortumunu da parçaladın. Hortumunu da parçaladın. Makine mekanik alet lan bu. Üstünde mi hopluyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ki. Tamam düzgün.
Tamam, bir daha olmayacak.
Lan! Ben gene vuracağım kafana ha. Kullan şu kireç önleyiciyi ya. Allah'ın cezaları.